Güzide teyzeyle aranız ne kadar iyiydi Tolga. Oylumla ayrılmanız kadına bir geçmiş olsun demene engel değildi ki. Ha bir de böyle bir durumda yani. İçeri bile girmemişsin.
İçeri girdim.
Ciddi misin? E, Oylum kapıda bıraktı gitti dedi.
Görmedi çünkü beni. Ben içeri girdim. Behram'ı görünce orada bastım çıktım. Oylum da gayet memnundu halimden, ne bileyim. Selin o konu kapandı benim için artık. Konuşmayalım. Olur mu? Boş ver.
Kızın adı Zeliş'miş. Şimdiden ailenin gelini olmuş bile.
Ya şu şantiyede rehin kalan kız. O, o kız babamın asistanı biliyor musun?
Babanın asistanı mı?
Hı.
Ben anlamıştım o gün zaten biliyor musun? Ozan böyle aşkla falan bakıyordu. Tatlılardı da. Ben de aptal gibi kendimi kandırmaya devam ettim.
Şu eti çevirsene, aç kalacağız Ozan yüzünden.
Bu arada Ozan'ı atlattım da öyle laf olsun diye anlatıyorum işte. Arada geliyorlar. Yani senin acın benden daha taze halbuki.
Yo benim de geçti yani. İyiyim ya. İyi, iyi, iyi.
Hmm, tabii geçti belli. Geçmiş yani çok iyisin.
Zeytinyağı var mı?
Ay zeytinyağı bitmiş de.
O zaman ben alayım geleyim.
Ya yok gerek yok zaten bir sürü şey aldın hiç. Uğraşma istersen.
Yok zeytinyağı alayım ya, zeytinyağı önemli.
De al madem. Tamam.
Alayım geleyim.
Tolga, Selin'e mi geldi?
Evet. Rahatsız mı oldun?
Efendim Selin.
Alo Tolga şey, e, ekmek de alabilir misin?
Ha, ekmeğimiz mi bitmiş?
Yani birkaç dilim var ama çok bayat. Çıkmışken al istersen.
Tamam alayım. Hangisinden alayım?
Sen nasıl seviyorsan.
Hayır hayır sen hangisini seviyorsan ondan alayım.
Beyaz ekmek al o zaman.
Tamam. Tamam. Başka bir eksiğimiz var mı? Kahvaltılık falan.
Yok, her şey tamam.
Tamam. Bir şey mi diyecektin? Gidiyorum ben. Demeyecek misin? Bence de.
Sensiz bu aşka elveda, ağlasam da, yansam da dayanırım inan. Yokluğuna, hatalara elveda. Hasret vurunca bin parça yalnızlığım, boşlukta alev alev yansın dudaklarım, öp beni son defa. Her sevda bir veda, bin ceza.
Gitme.
O son bakıştaki dumanlı gözler, mahkum olan o son birkaç damla hesap sorar sana, sana. Her sevda bir veda, bin ceza.
Başıma ne gelirse gelsin biliyorum ki Tolga var.
Sensiz bu aşka elveda, ağlasam da, yansam da dayanırım inan.
Varım. Hep de olacağım.
Yokluğuna, hatalara elveda. Hasret vurunca bin parça yalnızlığım,
Aşık mısın sen bana?
Sen bana değil misin?
boşlukta alev alev yansın dudaklarım, öp beni son defa. Her sevda bir veda, bin ceza. O son bakıştaki dumanlı gözler, mahkum olan o son birkaç Damla hesap sorar sana, sana. Her sevda bir veda, bin ceza.
Olması gereken herkes burada. Sen ve ben.
O son bakıştaki dumanlı gözler, mahkum olan o son birkaç damla hesap sorar sana, sana.
Oylum Yenersoy. Benimle evlenir misin?
Evet.
Yalvarırım sana, ben ağlarken sen ne olur bakma, dayanamam inan.
Evet.
Ellerimde bu siyah güller, hasret acı verse yine de elveda veda. Her sevda bir veda, bin ceza.
Demek Oylum bana gelmişti ama içeri girmedi.
Evet.
Görüşüyor olmamıza çok bozulmuştur.
Bozulsun ya. Bozulsun. Ya Selin. Biz boş verelim bunları. Ben Oylum, Ozan konuşmak istemiyorum artık. Biz önümüze bakalım. Hı? Olur mu?
Bence de.
Ercan. Oylum. Oylum. Hoş geldin. Gel otursana. Kötü bir şey Yok değil mi? Ya şey, sormadım bir şey içer misin? Ya da yer misin? Y- yiyelim hatta. Ha? Şöyle güzel bir akşam yemeği yiyelim beraber.
E, e, yok yok. Yok. Tokum ben. Sağ ol. Ben sana teşekkür etmek için geldim.
Teşekkür mü?
Teşekkür ederim sana ben.
Niye?
Yeni öğrendim ben. Tetikçiyi sen bulmuşsun, konuşturmuşsun. Sağ ol Behram.
Sen izin verirsen ben senin için her şey yaparım. Seni seviyorum. Çok seviyorum.
Hayat ne acayip değil mi?
Öyle.
Dün bütün bir ömrümü vermeye hazırken şu an için şimdi karşımdasın. Saçlarını seviyorum. Çok acayip.
Bu kadar çok mu seviyorsun beni?
Çok. Oğlum çok seviyorum.
Neden? Neyi mi seviyorsun?
Bilmem. Bilmiyorum yani. Sevmenin nedeni olmaz ki. Ferhat Şirin niye seviyordu mesela? Ya da Kerem Aslı'yı. Yusuf Züleyha'yı. Niye sevdiklerini bilmiyorlardı ki. Çok sevdiklerini biliyorlardı.
Doğru. Arzuyla Kamber de var. Büyük aşklardan.
Evet. O asıl şey ya. Ben onu nasıl atladım? Şah Şehriyar'la Şehrazat.
Hmm.
Binbir Gece Masalları benim favorimdir bu arada.
Favorindir.
Hı.
Behram Şehrazat Şah Şehriyar'ı sevmiyordu ki. Sadece ölmemek için masal anlatıyordu.
Doğru yani başta sevmiyordu. Evet ama Şehriyar yavaş yavaş sevdiriyordu kendini.
Seni sevmediğimi
Seveceksin onu. Seveceksin. Yine öyle bir seveceksin ki benden başka kimseyi gözün görmeyecek.
nasıl olacak?
Seni aklın alamayacak kadar çok sevecek.
Anne, neden yatmadın sen?
Uykum yoktu. Nereden geliyorsun? Behram'ın yanından mı?
Evet. Neden?
Oğlumcum senin aklın başında mı?
Başında. Anne biz Behram'la birlikteyiz. Bunu kabul etmesi niye bu kadar zor anlamadım.
O çocuğun belinde silah var. Silah taşıyor. Sence sana uygun mu?
Belinde silah olan çocuk beni çok güzel seviyor. Beni gerçekten seviyor. Hiç bırakmayacakmış gibi seviyor.
Pişman olacaksın ama biliyorsun değil mi?
Benim kararım. Karışma lütfen. İyi geceler. Ya hadi artık. Nereye gidiyoruz böyle? Bitmedi yol.
Söylemem.
Oh.
Ha, ama şunu söyleyebilirim. Ayakların yerden kesilecek. Yani hatta rüyada mıyım ben filan diye de düşünebilirsin. O kadarını söyleyeyim.
Maskeli balo. Kostüm partisi.
Bak şimdi. Maskeli balo ve ben. Öyle mi?
Oh.
Bu akşam gelmiyorum dedi. Kapattı telefonu. Nereye gidiyor, kiminle? Hiçbir şeyden haberim yok.
Ya Güzideciğim koskoca kız. O ne yapacağını bilir. Bak karıştın. Başına neler geldi gördük yani.
Hayatım saldırıya uğradım ben. Çocuklarım için endişe ediyorum.
Saldırıyı yapan Tarık'tı. Tetikçiye ne demiş adam? Çocuklarımın kılına bile zarar gelmeyecek demiş. Oyluma hiçbir şey olmaz merak etme.
Ay bence de abla ya. Rahat ol.
Evet. Sezai'den haber var mı?
Yok. Ondan da haber yok. Adam Kanada'ya gitti, sır oldu.
Ne bu? Işıklar.
Bu da hiçbir şey. Gel. Şuradan.
Behram ne bu? Ya ne bu? Ne bu böyle bin bir gece masalı gibi?
Evet. Sen Şehrazat'sın, tamam mı? Ben de Şah Şehriyar.
Saçmalama.
Evet.
<laughs> Ne yani ben sana masal mı anlatacağım?
Yani masal biliyorsundur diye düşündüm ben ama.
E, bilmiyorsam da uyduracağım artık. Yoksa benim kellem gider değil mi?
Otursana. Ne hadi merak ettirdin, anlat bari.
Peçeli kadın peçesini indirince Şah Şehriyar şok olmuş. Niye?
Niye? Ha, bir dakika. Meğer peçeli kadın Şehrazat.
Günaydın.
Günaydın Şehrazat.
Sabah olduğuna göre masalımı beğenmişsin. Kellem yerinde.
Senin saçının teli için ben kendi kellemi feda ederim. Hiç çekinme. İyi misin?
İyiyim.
Mutlu musun?
Hı hı.
Güzel. Ben senin mutlu olmanı istiyorum. Çok mutlu olmanı istiyorum oğlum hatta. Böyle dünyanın en mutlu kadını olmanı istiyorum.
Beni bu kadar çok sevmen beni korkutuyor.
Sevgiden korkulur mu ya? Dünyada sevgiden, aşktan daha güzel bir şey olabilir mi? Hem baksana etrafına. Herkes aşkın, sevginin peşinden koşuyor. Herkes aşkı, sevgiyi arıyor. Ama biz bulduk. Biz şanslıyız.
Evet. Masal bitti.
Yenisini anlatacaksın bana artık.
Anlatacağım. Anlatmazsam kellem gider.
Sevgilim mi? Her şey.
Bir dahaki masalı sabırsızlıkla bekliyorum.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Günaydın.
Ya ne günaydın kızım ya. Neler oldu bilmiyorsun.
Ne oldu ya yine?